Hoş geldiniz. Lüleburgaz Belediyesi'nin sinyalize kavşaklara saha tipi kesintisiz güç kaynağı alımı işinin ihalesindeyiz. İhalemize dört firma yirmi bir F, dört firmaya istek gönderilmiş, iki firma sadece dokümanı indirmiş ve satın almış. Bunlardan da bir tanesi tarafımıza dosya teslim etmiş. Marmara Şehir Teknolojileri Bilişim İnşaat Oto Ticaret Limited Şirketi. Siz misiniz? Zarf mühürlü kapalı. Firmanın adı adresi, ihalenin kayıt numarası, adı, belediyemizin adresi, tarih ve saat, bilgiler tamam. Baktın tamam. Aferin. Açalım bakalım ne var içinde. Boş. İmza sürküleri. Marmara Şehir Teknolojileri Bilişim İnşaat Otomotiv Ticaret Limited. Birim fiyat teklif cetveli. Geçici teminat mektubu. Ortaklık bilgileri. İş bitirme belgesi. Sicil gazetesi. Bu kadar. Firmanın teklifi üç yüz kırk dokuz bin iki yüz lira. üç yüz kırk dokuz bin iki yüz lira. Bunun için aldığı geçici teminat on beş bin lira. Tarihi de ne zamana kadarmış bu? yirmi dokuz sekiz iki bin yirmi ikiye kadar. O da tamam herhalde. Tek zarfımız vardı. Onu da açtık. Şimdi sizden bir ikinci teklif isteyeceğiz. Bunun için de kırk dakika ara vereceğiz. Şimdilik ilk oturumumuz sona ermiştir. Katılımınız için teşekkürler.